Bize kızılbaş demişler, varsın desinler kızılbaş. İnkar etmem ben yolumu, varsın desinler kızılbaş. Evet dostlar, bazı cahiller hiçbir çıkar olmadan, sırf kötülük olsun diye, aslını bilmeden, kızılbaşlar ana bacı tanımaz diye çok çirkin bir iftira atarlar. Şunu belirtelim ki kızılbaş alevi aynıdır. Bunu belirtmekte yarar var. Aleviler de Müslümandır. Bir Müslümana da böyle iftira atmak çok çirkin bir olaydır. Bunu da ancak ya iftiradan çıkarı olan yapacaktır ya da kör cahil yapacaktır. Halbuki herkesin ibadet ettiği gibi Aleviler de kendilerine göre ibadet ederler ki bu ibadetin ismi cemdir. Bu ceme giren doğru yoldan ayrılamaz. Bu ceme eline, beline, diline sahip olanlar girer. Ceme iştirak eden herkes bacı kardeştir. Ve cemde devamlı dua okunur. Allah, Muhammed, Ali'den bahsedilir ki bu toplantıda da kötülük bulunmasa gerekir. Alevilik der ki, dağılmış bir karınca yuvası görsek, o gece yapmayız, kaygımız vardı. Sararmış bir yaprak balından düşse, gözümüz yaşarır, duygumuz vardı. İster kutupta bir eskimo genci, ister Afrika'da garip bir zenci. Fark etmez ne dili, dini, ırkı, inancı, insan oluşuna saygımız vardır, onu yaratana sevgimiz vardır. Aş diyormuş bize imansız Kızıl bize imansız Kızıl ne demek bilir misin sen Haliden geliyor bizim soyumuz Kızılbaş ne demek bilir misin sen? Aliden geliyor bizi soyumuz Kızılbaş ne demek bilir misin sen? Halebi ne demek bilir misin sen? kızılbaşım, aleviyim, hem alim hem deliyim, orasandan bir veliyim, varsın desinler kızılbaş. <laughs> Kızılbaşa boş iftira edenler, helal deyip haram lokma yiyenler, ömür boyu çirkeflere girenler, 12 imamdandır soyumuz bizim. Aledi hak yemez gerçek yolu. Aledi hak yemez gerçek yolu. İnkar hacı bektaş bir mi Seni gidi gezitmer mervanın suyu. Kızılbaş ne demek bilir misin seni? Seni gidi Yezid Mervan'ın soyu Kızılbaş ne demek bilir misin sen? Alev ne demek bilir misin sen? Ali'nin askeri kızıl giyerdi, hiç korkmadan düşman üzere giderdi. Gezitler bunlara kızıl baş derdi, kızıl baştan gelir adım. Kızıl baştan gelir adımız Her belada şehit düşen veliler, bunu bilmez cahil ile deliler. Horasan'dan Müslümler yeseviler, ehli beytten gelir soyumuz için. Yaratmıştır insan ile hayvanı Yaratmıştır insan ile hayvanı Kafir kaldır şu gönlünden gümanı Kimden ezber ettin sen bu yalanı Kızılbaş ne demek bilir misin sen? Kimden ezber ettim sen bu yalanı? Kızılbaş ne demek bilir misin sen? Alevi ne demek bilir misin sen? Bir adım Kızılbaş, bir adım Ali. Bütün kullarına biz deriz veli. Yetiş imdadıma hünkârı veli. Acılarla geçer günümüz bizim. ızdırapla geçer günümüz bizim. Muhammed Mustafa kıbda mazlumlarız yerde kalmaz ahımız, doğruluktur gerçektir dergahımız, Harama uzanmaz elimiz bizim Harama çözülmez belimiz bizim Gülabiyem ne diyeyim cahile Gülabiyem ne diyeyim cahile Sohbet etme sakın mümkün kör ile Alevi sahiptir elebi ile dile Kızıl baş ne demek bilir misin sen? Alevi sahiptir elebi ile dile kızıl baş ne demek bilir misin sen? Alevi ne demek bilir misin sen?